Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size kazanma taktiği vereceğim Brawl Stars'ta. Uzun zaman sonra sizle görüşüyoruz. Arkadaşlar, gerçekten sizi çok özledim. E, isterseniz fazla uzatmadan taktik vereceğim sadece. Ekran kaydı arkadaşlar. Telefonum bozuldu 2 gün önce. Daha yeni yaptırdık ama hala ekran kaydı alamıyorum. O yüzden konuşarak anlatacağım kombomu. Bu komp arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars'ta biliyorsunuz ki Edgar çok fazlasıyla sevilen bir karakter. Şu anda oyuna girip duello modunda bahane yok haritası var. Bahane yok haritasında size komp, hangi komp alabilirsiniz onu söyleyeceğim. Benim tercihim arkadaşlar, ben böyle kaçtı pardon, 12 kazanma serisi yapabildim bu haritada. 12 kazanma serisi. Ben çok fazla üst üste kazandım. Sonra kombomu söylüyorum arkadaşlar. Ben birinciye Edgar, ikinciye Frank, üçüncüye Tara aldım. Arkadaşlar, zaten Edgar'la bahane haritasında iki tane yer var. Şöyle düşünün. Biri burada, diğeri de biraz daha şurada. O yerlerin ikisinden birini geçiyorsunuz. Ve zaten Edgar duman gelmeden ultisi doluyor. Yani kim olursa olsun Frank'i bile alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece kalkan ve 1300 hasar veren atlayınca ulti hasarını almanız gerekiyor. Sert iniş almanız gerekiyor. Yıldız gücü olarak Edgar'da. Diğerlerinin seviyesi fark etmez. Zaten Edgar'la üçünü de karşı rakibin üçünü de alacağınızı düşünüyorum. Edgar arkadaşlar, dediğim gibi o iki yerden birine giriyorsunuz. Ultinizi atlıyorsunuz. Alıyorsunuz ya da alamıyorsunuz. Alamazsanız da şöyle bir şey var. Frank'in çekince böyle çekiyor, %100 daha hasar veriyor ya. O çok güzel bir aksesuar. Onu alın. Çalıya girin. Adam iki yerin birleştiği şu boşlukta oraya gelecektir. Oraya geldiğinde direkt aksesuara basarsınız Frank'le, adamı kolay bir şekilde alırsınız. Olmadı şöyle yaparsınız. Ben öbür maçtan çıktım şimdi. Brawl Stars maçından. Arkadaşlar, adam benim iki karakterimi aldı. Edgar'la Frank aldı. Üç kişi Tara ile aldım. Tara da çok güçlü. Olmadı Nani ile Amber'da alabilirsiniz. Amber'da o dönen aksesuarı mükemmel iş yapıyor. Nani'de ışınlayıcı aksesuarı bana göre çok iş yapıyor. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsiniz. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.